Videomuzda sizinle beraber MinePlus Survival yani CraftMine oynuyoruz. Arkadaşlar çok uzun zamandan beri oynayamıyorduk bildiğiniz gibi. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim çok yazılarım falan vardı. Bu yazılıdan ötürü de yazılıdan falan da hiç oynayamadım. Hatta hiç oyuna falan da giremiyordum. Sadece telefona bakabiliyordum. Bu aralar zaten biraz özel konular yani. Onun ötürü çok açamıyordum. Ama arkadaşlar sonunda videomuz geliyor. En son Xiaomi videosunu atmıştım bildiğiniz gibi. Şimdi MinePlus Survival'dayız. Ve arkadaşlar şu an yayındayım. Gördüğünüz gibi kick.com/limonadbamamcat tıklayıp hemen zaten ben şeyin altına koyacağım, videonun açıklama altına. Açıklamasına koyacağım. Arkadaşlar artık yayınlarıma da buradan ulaşabilirsiniz. Her gün her hafta yayın geliyor. Cumartesi pazar. Daha fazla böyle bilgiler istiyorsanız arkadaşlar hemen buraya gelebilirsiniz. Discord'umuz, benim sosyal medya bilgilerim hepsi burada. Arkadaşlar burası bayağı yenilendi. Ben size direkt ben tanıtayım. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi Umut City, F.T.B City. Buralar bayağı gelişti arkadaşlar. Artık böyle bayağı geliştirdik. Şu arkayı Umut bugün yapmış. Oraları halledeceğiz. Umut City. Çok emektar ve çok iyi bir şehir olan Umut City kurucumuzun sitesi. F.T.B City, diğer adıyla KF City. Bu city ise bana ait. İsmailov, Marshall Kenan diye bir tane arkadaşımızın sitesi. Dörtland, Kaan arkadaşımızın yani Kaan Baba Piro'nun şehri. Ve Minecraft City. Eski Emir ya Emre yani eski şehir, eski adminimiz. Bizden ayrılan admin Emre. Emre. İşte Emre'nin şehri burası. Size şimdi Emre'nin şehrini anlatacağım arkadaşlar. Tanıtacağım. Biraz abartılı oldu ama gerçekten çok seviyordum Emre'yi. Çok iyi bir arkadaşımdı. Gördüğünüz gibi İkizler Pastanesi. Çok güzel yerler burası. Burada bayağı anılarımız oldu. Kapadokya Hastanesi. Mahmut Giyim. Vay be, bu zamanlar bitti. Pet Shop. Axolotl yeri. Axolotl satıyor. Burası da gördüğünüz gibi kütüphane. Basketbol sahamız. Hep biz her zaman burada basketbol oynardık. Canımızın sıkıldığı zamanlarda bile özel anılarımızı anlatıp basketbol oynardık. Futbol çok sarmıyor olabilir ama biz futbol da oynuyorduk. Çok eğlenceli zamanlarımız geçti burada. Burası da kendisinin evi.
Zaten ne desem bilmiyorum. Baya güzel anılarımız oldu. Kedisi de burada. Şimdi artık bu kadar duygusallık yeter. Artık kendi şehrimi tanıtmaya gidiyorum. Hazır mısınız? Direkt Survival'dan da tanıtayım hatta. Survival. Eski yer gibi ama ben size yeniden bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu kısa böleceğim çünkü çok uzun olacak yoksa yeniden. Gördüğünüz gibi rastgele bir yere ışından, orman ışından bayağı şey var. Bunu şöyle masaya koyayım, ne olduğunu bilmiyorum. Heh. Bu ne bir kalsın. Dekorasyon. Tarlamız bayağı geliştik. Burası eski Hero City. Eski Hero'nun. Herkese açık. Umut City 3. girişimi. Burası bir ara. Ha, şurası Hero'nun da arkadaşlar ama oraya gitti. Burası Umut City'nin. MinePlus resmi binası. Ve KF City. Arkadaşlar şehrimiz değişti. Artık gökkuşağı değil siyah renkler var. Ve arkadaşlarımız. Ha, şunu da değiştireceğiz bu arada. Polis Abuzer ve polis Namık hala bizde. İşte bu bir üst kademeye geçti. Burası tarlamız. Yeniden söylediğim gibi. Çok eski zamanlar. Gördüğünüz gibi. Evimiz, sandıklarımız. Üst kat, balkon, yatak odamız. Başka bir şey yok. Depomuz. Otoparkımız, havuzumuz, herkese açık. Şurası, bu yol kapandı. Dörtland City'ye gidiyordu da oyunun çökertmeleriyle beraber topraka kapandı. Plus İttifakı hepimizin MinePlus City, yani orada herkesin özel olduğu bir yer. Plus İttifakı sadece bize özel. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Sigma Giga apartmanı. Vay be. Burası otomatik şey farmımız. Göstereceğim. Şurası tarlamız. Burası otomatik şeker kamışı farmımız. Hemen işte böyle. Şunları atayım. Bedava. İşte böyle her gün şeker kamışı topluyoruz. Gelişiyoruz. Ben sadece tanıtmak için çoğu zaman normalde game mode'da durmam. Burası bakımda ama kıyı mobilya. Namık giyim gördüğünüz gibi.
Böyle bayağı şey var. Ve arkadaşlar eski Çınar arkadaşımızın Maxwell Pastanesi. Ben biraz ona neyse. Gördüğünüz gibi burası kurallar yere atana 10 TL ceza. İşte bu kedi de arkadaşlar Çınar diye arkadaşımızın bir kedisiydi. Çok iyi bir arkadaşımızdı. Neyse. Bu ne? Bunu kim yaptı? Hayda. İşte burası da gördüğünüz gibi. Çok anlatamıyorum. Burası da pet shop'umuz arkadaşlar. Çok hızlı anlatmayacağım. Aksolotlarımız. Buradan istediğiniz bir sağ tıklayıp alabiliyorsunuz. Yeni erişim sistemi. Çok iyi bir şey. Çınar arkadaşımızı izliyorsan ondan özür diliyorum. Şurası futbol sahasımız. Emre'nin şeyinden aldım. Şehrinden. Hastanemiz otomatik çalışıyor. Özel sistem lütfen kırmayınız. Gerçekten kırmayınız. Çok emek. Burası da veterinerimiz. Burası villalarımız. Burası özel villalar. Burası direkt değişik yerler. Buralar villa. Bizim villalar. Size Kadir arkadaşımın yaptığı Urgering. Burası da gördüğünüz gibi Urgering. Burada yemekler falan var. Burası Ömer Restoran. Ömer arkadaşımla burayı devam ettireceğiz. Hatta gördüğünüz gibi menümüz bile var. Flash Pie, House of. Maalesef dükkanımız kapalıdır. Gördüğünüz gibi bayağı şey var. Sonra burası müzemiz arkadaşlar. Zaten ben buraları bazı videodan anlatmış olabilirim. Gördüğünüz gibi bayağı fazla müze var. Buraları da tanıttım. Şimdi Umut City'ye geçelim. Burası da yeni bina. Çok büyük arkadaşlar. Bayağı bir bina. Gördüğünüz gibi. Buradan aldım. İznim var. Kurucu bana izin verdi. Banka, Merkez Bankası sadece sabah açıktır. Gördüğünüz gibi bayağı banka. Shop. Bayağı şey var buralarda da arkadaşlar. Çok tanıtacak bir şey yok zaten. Tanıtmama da gerek yok herhalde. Sonra geçenki videolarda anlatmıştım. Vallahi arkadaşlar videomuz bu kadar. Şu an yayındaydık hatta. Belki siz de yorumlara yazarak yayınlarıma çıkabilirsiniz. Hatta yayınlarıma mesaj da atabilirsiniz. İşte böyle arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sen videoma like atmıyor musun? Abone olmuyor musun? Hemen abone ol. Yoksa işin biter. Bye bye.